De renkler yerine 1'den 6'ya kadar olan sayılar yazılarak oluşturulan Rubik küp verilmiştir. Bu küpün her bir yüzünü oluşturan karelerin içine aynı sayılar yazılmıştır diyor 11 numaralı soruda. Bakın bu yüzde görülen sayılar 1, şu yüzde görülenler 3 gibi, şunlar da 2. Evet, bu küp ile oynanan oyunda satır veya sütun bloklarının ok yönünde aşağı ya da yukarı doğru 90 derece döndürmesiyle köşeye denk gelen sayılar bulunmaktadır. Örneğin A köşesinde 1, 2, 3 rakamları vardır. Bakın burada A köşesinde evet şu köşe kastediliyor. 1, 2, 3 var. Tamam. Küp her zaman aynı konumdayken döndürmeler yapılmaktadır. Evet, yukarıda sayıların yerleri değiştirerek hazırlanan yeni Rubik küpte bazı sayılar verilmiştir. Şu gördüğünüz 2 ve 3'ü kastediyor. Bu Rubik küpün konumu değiştirilmeden kırmızı renkli sütun blok ok yönünde aşağı doğru 90 derece. Şimdi bu tarafa doğru 90 derece. Evet. Döndürüldüğünde A köşesine denk gelen sayıların toplamı 2. B köşesine denk gelen sayıların toplamı 5 artmıştır. Mavi renkli bölgede 90 derece yukarı doğru ok yönünde döndürme var. Bizden de C köşesindeki sayıların toplamı soruluyor. Şimdi arkadaşlar bilmediğimiz şeyler diğer yüzlerdeki rakamlar. Bu yüzdeki rakamları bilmediğim için rakamı buraya x diyorum arkadaşlar. Her bir yüzde aynı rakam vardı. Şu yan taraftaki rakamlar y olsun arkadaşlar. Alttaki rakamlar z olsun. Bunun da arkasındakiler de k olsun diyebilirim. Şimdi döndürme işlemi kırmızıda aşağı doğru olduğu için arkadaşlar x bulunduğu yerden şuraya gelecektir. 3 olduğu yerde kalacaktır arkadaşlar. O tarafa doğru döndürme olduğu için. K ise yukarıya çıkacağı için K da artık bu yüzey komple K olacak. Bunu söyleyebiliriz. Böyle K kaldı arkadaşlar buraları. Yani şimdi A köşesinde neler vardı? A köşesinde şu köşeye bakarsanız X var arkadaşlar. 2 var. Bir de 3 var. Şimdi A köşesinde neler var? X var. K var. Bir de 3 var arkadaşlar. Şimdi bu durum incelendiğinde sayının A köşesine denk gelen sayılar toplamı 2 artar demişti. Bakın x'ler aynı, 3'ler aynı olunca 2 artacağına göre arkadaşlar şu ifadeye bakarak K'nın 4 olması gerektiğini söyleyebiliriz. K'yı bulduk. K 4. Devam edelim. Şimdi mavili bölgede de yukarı doğru bir döndürme hareketi olacak. Değişmeyen yüzey Y olacak. Yani bunun bu tarafındaki sol tarafındaki yüzey yine Y olarak kalacak. Ama 2 bulunduğu yerden yukarı çıkacak arkadaşlar. 2 buraya gelecek şu ikiler. Evet, T'ler de 2'nin olduğu yerlere gelecek. Buralarda T olacak bu şekilde. Şimdi B köşesinde neler var bakalım. B köşesinde arkadaşlar Y var. Görüyorsunuz şurada 2 var. Bir de X var. Şurada B köşesinde neler var yeni durumda? Y var. 2 var. Bir de T var arkadaşlar. Bu durumda arkadaşlar burası 5 arttığı söylenmiş. O zaman 5 artıyorsa şu ifadeye bakarak şunu söyleyebilirsiniz. T'den eksi çıkarsam 5 kalır.
Şimdi bu küpte kullanılan rakamlar 1'den 6'ya kadar olduğuna göre x arkadaşlar 2 ve 2'den büyük rakamlar olamaz. Çünkü 7, 8, 9 gelir. Onlar da küpün içerisinde değil. O yüzden x'e 1 verirseniz arkadaşlar t'nin değeri de 6 olur. Bunları da söyleyebiliriz. T'nin değerini 6 bulduk. X'in değeri de 1 çıktı. Hangi rakam boşta kaldı? 1, 2, 3, 4, 6'yı görüyorsam demek ki y'nin değeri de 5'tir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bu döndürmeden sonra C köşesine denk gelen sayıların toplamı sorulmuş. Bu y yüzeyi burada da sabit kalacaktır. Sol tarafında, şunun solunda y gene görünecektir arkadaşlar. 2'nin hemen altında x vardı şurada ilk ifadede. Bu x öbür tarafa düşecektir. Yani bu köşede arkadaşlar y, 2 ve x sayıları olacaktır. Peki C köşesi için neler diyebiliriz artık? Y, 2 ve x'ten bahsediyoruz. Y'nin değeri 5'ti. Artı 2 artı x'in değerini de biz 1 bulmuştuk. Bu sayıları toplarsanız bu sorumuzun cevabı arkadaşlar Bursa geliyor. Bir terzi ölçüm yapmak için x santimetre uzunluğunda bir cetvel kullanmaktadır. Bu terzi kendince geliştirdiği bir yönteme göre ölçeceği kumaşı boyuna üst üste gelecek şekilde ikiye katlayıp elindeki cetvel ile ölçüm yapmaktadır diyor. Tamam, cetvelimizin uzunluğu x santimetreydi. Terzi elindeki bir kumaşı yukarıdaki gibi ikiye katlamış ve cetvel ile ölçüm yaptığında kumaşın cetvelden 30 santim kısa geldiği görülmüş. Kumaşın o zaman boyunun şurasının x eksi 30 olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Katlanmadan önceki haline de 2x eksi 60 diyebiliriz. Bu kumaş katlanmadan önce aynı cetvelle ölçüldüğünde cetvelden 140 cm daha fazla. Yani 2x eksi 60'tan arkadaşlar cetvelin uzunluğunu çıkarsanız 140 kaldığını söylüyorlar. Bu çıkarma işlemi yapıldığında x eksi 60 eşittir 140. Bu da düzenlenirse arkadaşlar x'in değeri 200 geliyor. Doğru cevabımız Denizli. 13. soru. X ve Y gerçel sayılar olmak üzere x mutlak x'ten büyük ve y eksi x de eksi 10'dan küçük olduğuna göre bu ifade nedir diyor. Arkadaşlar x mutlak x'ten büyük geliyorsa x'ler için şunu söyleyebilirsiniz. Sıfırdan küçük eksili sayılardır. Evet, şurada x'lere eksili sayı olduğunu görüyorum. Eksili eksinin çarpımı artı yapar ama bu çıkarmanın sonucu eksi 10'dan daha küçük gelmiş. O zaman y'nin işaretini de eksili bir sayı yapması lazım. Hatta nasıl olmalı? Mesela siz x'e eksi 2 örneğini verirseniz, x eksi 2 olsun derseniz, eksi 10'dan daha küçük çıkmasını istiyorsanız buraya eksi 13 vermeniz lazım. Mesela yani eksi 13, eksi 14 gibi verdiğinizde sonuç eksi 10'dan daha küçük bir sayı geliyor. Demek ki şöyle diyebilirsiniz. Y'ler x'lere göre küçük sayılar, x'ler de sıfırdan küçük diyoruz. Şimdi buna göre açılışımızı yapacağız. Bu ifadede y'nin kendi işareti eksi olduğu için eksili açılacak. X'lerden y'lerin çıkarılması. Arkadaşlar sağdaki sayılar soldaki sayılardan her zaman büyüktür. X'ten y'yi çıkarırsanız ifade pozitif bir değer alır. Hatta şu eksi 2'den eksi 13'ü çıkarmak gibidir. Düzenlerseniz artı 11 geldiğini görürsünüz. Buranın işareti artı. X'lerin kendi işareti eksiydi. Eksi ile eksinin çarpımı. Bu da artı geldi. Bunlardan sonra açılışları yapacağız. Bir mutlak değerli ifadenin içerisi arkadaşlar eksili ise Önüne eksi alarak çıkıyordu. Eksi y oldu ilk mutlak. Bir sonraki artı ise aynen çıkacak ama işlemden gelen şurada bir eksi var. Bu ikisinin çarpımı eksi yapar. Eksi üzerine dağıtırsanız eksi x artı y olacaktır. Ve bunlar da birbirlerini yok etti. Aşağıda artılı mutlak değerin içerisinde aynen çıkacak. Eksi x. Eksi x'in arkadaşlar eksi x'e bölümü de artı 1 yapacaktır. Doğru cevabımız Adana. 14. soru. Kısa kenarları birbirine eşit, uzun kenarları birbirine iki katı olan dikdörtgen şeklindeki tahtalar en büyük eş kareler yukarıdaki gibi kesilerek ayrılacaktır diyor. Bakıyorsunuz dikdörtgenin kısa kenarları 2 arkadaşlar. Bu 4'ten 2'ye 2 olacak şekilde 2 tane kare oluşturulduğunu görüyorum. Kaç kesim atılmış? Bakın bir kesim atılarak 2 tane kare geldiğini görüyorum. Onlar da bizden toplamda en az kaç kesim yapılır diyor. Şu gördüğünüz örüntüyü bulmamız isteniyor. Bakalım. Şimdi burada 2 tane kare var. 2 tane kare 2 üzeri 1'dir. 2 tane 2'yi verir. Kesim sayısı arkadaşlar kare sayısının daima 1 eksiği olacaktır. O yüzden burada bir tane kesim var diyebiliriz. Bakın burada 4 tane kare görüyorum. 4 kare 2 üzeri 2 yapar. 1 eksini alırsanız şunları saydığınızda da 3 tane kesim olduğunu görürsünüz. Yani kare sayısının daima 1 eksiğini alacağız. Şimdi 8 2'nin kübüydü normalde. Bakın biz 2 üzeri 2 ile çalıştık. 4 2'nin karesiydi arkadaşlar. Biz 2 üzeri 1 ile çalıştık. Şimdi burada 16 var. 2 üzeri 4 demek. Biz kiminle çalışacağız? 1 eksi 2 üzeri 3 eksi 1 ile çalışacaksınız. 7 tane gelecek. 2 üzeri 56 sayısı 2 üzeri 8 demektir. Bunun bir eksiği de 2 üzeri 7 eksi 1'den dolayı arkadaşlar 63'e kadar giden, pardon 63 değil 128, 127'ye kadar giden sayıları toplamamı istiyor. Bunları yazalım. 1 artı 3 artı 7, 2 üzeri 3 eksi 1, 2 üzeri 4 eksi 1 15, 2 üzeri 5 eksi 1 arkadaşlar 31, 2 üzeri 6 eksi 1 63, 2 üzeri 7 128, 1 çıkardık. 2 üzeri 127'ye kadar geldik. Evet. 2 üzeri 7 eksi 1. Bu sayıları toplamamız isteniyor. Bu toplamanın cevabı 247 geliyor arkadaşlar. 15. soru. A 3'ten büyük bir doğal sayı olmak üzere K eşittir A artı 2 faktöriyel artı A artı 1 faktöriyelmiş. Buna göre K sayısı sayılarından hangisine tam bölünebilir? Öncelikle K sayısını bir düzenleyelim arkadaşlar. K eşittir A artı 2 faktöriyeli A artı 1 faktöriyele kadar açalım. Artı yanına da bir A artı 1 faktöriyel daha verilmiş. Ve K eşittir A artı 1 ortak faktöriyel ortak parantezini alırsanız arkadaşlar şuradan bir A artı 2 kalır. Bunun da yanında görünmeyen gizliden bir yanına gelir ve K eşittir şu şekilde olur. A artı 1 faktöriyel çarpı A artı 3 diyebiliriz. Tamam, K'yı bulduk. Şimdi bu ifadelerin, çarpanların öncüllerde hangilerinde olup olmadığını inceleyelim. Şunu çarpanlarını ayrıştırırsanız arkadaşlar 2'ye 1 3'ü vereceği için A artı 2 ile A artı 1'in çarpımından oluşur.
Artı 3 eksi 3 ile eksi 1'in çarpımından eksi 4'ü verir. O yüzden direkt yazıyorum. A eksi 3 ile A eksi 1'in çarpımıdır. Bu ise A artı 3 ile A artı 1'in çarpımı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bize elimize verilen K sayısı bu. Bunun içerisinde A artı 3 ve A artı 1 var görüyorsunuz. O zaman 3. öncül bunu tam böler arkadaşlar. İkinci öncüle bakalım. A eksi 3 ve A eksi 1. Arkadaşlar A artı 1 faktöriyel görüyorsanız geriye doğru bu ifade açılabiliyordu. A artı 1'den sonra A, A'dan sonra A eksi 1, böyle A eksi 2, şu şekilde A eksi 3 faktöriyeli burada durdurabilirsiniz. Çarpı A artı 3 var en son sonunda. Bakın burada bir A eksi 3, şurada bir A eksi 1 görüyorsam o zaman ikinci öncül de bunu tam böler. Peki birinci öncül böler mi? Bakıyorsunuz K sayısının içerisinde A artı 1 faktöriyel var. Ve artı 3 var. A artı 2 diye bir çarpan görmüyorum ama birinci öncülde şurada bir A artı 2 çarpanı var. Bakın bunun yüzünden tam bölünme gerçekleşemeyeceği için 15 numaralı sorumuzun cevabı Edirne. 16. soru. Yandaki O merkezi iki dairesel pist hızları sırasıyla V metre bölü saniye ve 12 metre bölü saniye olan iki bisikletli pistlerin merkeziyle aynı doğrultuda bulunan A ve B noktalarının aynı anda hareket ediliyor. Bu aynı andayın altını çizdik. Her biri 5 dakikada toplam tamamlayan B noktasındaki bisikleti 4 tam turu tamamladığında A noktasındaki bisikletin birinci turu tamamlaması 12 metre kalmış. Şimdi bakın her bir turu 5 dakikada tamamlıyorsa 4 tam tur ne yapacaktır arkadaşlar? 5 kere 4 20 dakika yapacaktır. Toplam harcanan zaman 20 dakika. Ve hızı 12 metre bölü saniye olan B noktasındaki araç 5 dakikada ne kadar yol alacaktır? Bir tam turu yapıyor ve 60 metrelik bu yolu tamamlamış oluyor. A ve B noktaları arasındaki uzaklık 2 metre olduğuna göre V kaçtır diyor. Şimdi şu mesafede bize verilmiş arkadaşlar 2. Ben şu dairenin bir yarıçapına ulaşmaya çalışayım. Normalde çevre formülümüz 2 pi r idi. Yani 2 pi çarpı x olacak. 60 eşitledim. Ben B'nin çevresini bulmuştum 61 tam tur. Pi yerine 3'ü alabilirsiniz diyor buradaki ifadede. O zaman 60 eşittir 2 çarpı 3 çarpı x'ten arkadaşlar şu işlem yapılırsa x'in değerinin 10 geldiğini söyleyebiliriz. Tamam, burası 10. Büyük dairenin bakın yarıçapı da 10 artı 2'den 12 geldiğini görüyorum. Şimdi ikisi hareketler aynı anda başladığı için toplam 20 dakika geçen süre var. A noktasındaki aracın hızı V kadar 20 dakikada V çarpı 20 kadar yol gidecektir. Ve daha turu tamamlamasına 12 metre kaldığını söylemiş. Yani bundan da bir 12 eklerseniz arkadaşlar yukarıdaki dairenin çevresi çıkacaktır. O dairenin çevre formülü nedir? 2 pi çarpı bunun r'si kaç? R'si 10 ile 12'nin toplamı şu mesafe, yani 12 olduğunu görüyorum. O yüzden 2 pi çarpı 12 diyeceğim. Ve düzenlersiniz. V çarpı 20 artı 12 değeri eşittir. 2 çarpı pi'nin değeri 3 alıyoruz. Çarpı 12 oldu. Burası 72 geldi arkadaşlar. 12 çıkarırsanız V çarpı 20'nin değeri 60 yapar. Dolayısıyla V'nin değeri de 3 geliyor. Doğru cevabımız Adana.
Evet, 17 numaralı soru. Şekil 1'de arkadaşlar anlatılan olay şuydu. Şuradaki ayağın uzunluğu 40 cm olduğu söyleniyor. Ve bu gördüğünüz sehpaların kalınlıkları sabit ve x birim uzunluk olsun. Bir de aralarındaki mesafeler de eşit uzunlukta olduğu için bunlara da biz y diyelim arkadaşlar. Şimdi 82'den 40'ı çıkarırsanız 3x artı 2y'nin değerinin 42 olduğunu söyleyebiliriz. İkinci şekilde de şu anlatılıyor. Dördüncü bir sehpa yerleştirilmiş ve bunun ayağı 30 santim olduğu söyleniyor arkadaşlar. Bunların kalınlıklarında herhangi bir değişiklik yok. Yine bunlar xx kadar. Ama aralarındaki mesafelerde bir değişiklik var. Artık 3 santim daha kısa olduğu söyleniyor. Yani bunlar da y eksi 3 kadar olacak. O zaman bu durumu incelediğinizde 82'den arkadaşlar 30'u çıkarırsanız 52 kalır. Yani ne der 52 olacak? 4x artı 3 tane de y eksi 3'ün toplam değeri 52 yapacak arkadaşlar. Bu gördüğünüz denklemi toplar çıkarır düzenlerseniz y'nin değeri 15 gelecektir. Doğru cevabımız evet Denizli. 18. soru. Bir bankadaki A marka para makinesi 30.000 TL'yi 2 dakikada, B marka para makinesi 30.000 TL 3 dakikada saymaktadır. Makineler bir seferde en fazla 30.000 TL sayabildiğine göre 165.000 TL'yi kaç dakikada sayar? Şimdi arkadaşlar biri 2 dakikada, diğeri 3 dakikada 30.000'i sayıyorsa 2 ile 3'ün ekokunu alın. Yani 6 dakikada bunların aynı anda yaptığı işi bulabilirsiniz. 6 dakikada A makinesi ne yapacaktır? Her 2 dakikada 30.000 para sayıyorsa 2'yi 3 ile çarparsanız 6 olacağı için arkadaşlar 30.000'de 3 ile çarpmanız lazım. Toplam saydığı para 9.000 TL oluyor. B para makinesi ise iki sefer gerçekleştiriyor bunu. 30.000 çarpı 2'den dolayı da bu da 60.000 TL para makinesi saymış oldu. Toplamları 150.000 yaptı. Şimdi ikisi birlikte arkadaşlar 6 dakikada 150.000 TL parayı sayabiliyorlar. Bize sordukları ne? 165.000 TL'yi en az kaç dakikada sayarlar? O zaman bir oran orantı yapacaksınız. 150.000'de 6 dakika varsa 165.000'de kaç dakika olur demeniz isteniyor. Bunlar sadeleşti gittiler arkadaşlar. X değeri 165 çarpı 6 bölü 150 yapar. Burada 165 15 çarpı 11'dir. Bölü 6 çarpı 6 bölü. Diğeri de 15 çarpı 10. 15'ler gitti. Yani x değeri arkadaşlar 66 bölü 10'dan 6,6 geliyor. Doğru cevabımız Bursa. 19 numaralı soru. Verilen 3 tane küme var. A, B, C kümelerinden göre aşağıdakilerin hangisi yanlıştır denmiş. Şimdi bakın A kümesi için x'ler diyor. Tam sayıların elemanı olmak üzere x kare küçüktür 24'ü nasıl yazarsınız? Yazmaya çalışalım. A kümesinin elemanları şunlar olacak.
0 bunu sağlar. 0'ın karesi 24'ten küçüktür arkadaşlar. 1 de sağlar. Ta ki 5 olamaz. 5'in karesi 25 olduğu için 4'e kadar olanlar sağlar. Bir de tam sayılar için eksili sayılar da geçerli olduğu için arkadaşlar eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve 4'e kadar olan bu sayılar bunu sağlayacaktır arkadaşlar. B kümesi için bakalım şimdi de. Şurada ne diyor onu bakacağız. Doğal sayılar demiş. Doğal sayılar nereden başlıyordu? 0'dan başlıyor. 0'ın kübü 0'dır. 1'in kübü, 2'nin kübü, 3'ün kübü, 4'ün kübü 64 olduğu için B kümesinin elemanları da bunlardır diyebiliriz. Yine burada doğal sayılar yazılı. C kümesinin elemanları da 0'la başlayacağız yine. 0'ın karekökü 0'dır. 1'inki 1'dir. 3 olduğuna göre kök 9'a kadar gideceğiz. Yani 9'a kadar sayı yazacağız. 0, 1, 2 diye böyle ilerleyecek arkadaşlar. 9'a kadar olan bu semboller olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi A şıkkına bakalım. A kümesi C kümesinin alt kümesidir denmiş. A kümesi C kümesinin alt kümesi değildir. Çünkü C'nin içerisinde şu eksili sayılar yok arkadaşlar. Yanlış olan şık Adana. 20. soruda arkadaşlar verilen öncüllerin doğru olup olmadıklarını inceleyeceğiz. F fonksiyonuna bakarsanız A'dan B'ye tanımı bir fonksiyon. Tanım kümesinin elemanlarını fonksiyon denkleminde yerine yazıp görüntü değerlerini bulalım. 2'yi yerine yazarsanız arkadaşlar 2'nin karesi eksi 4'ten dolayı 0 gelecektir. 3'ü yerine yazarsanız bu sefer de 3'ün karesi eksi 6'dan dolayı 3 geldi arkadaşlar. Tamam. Bunun görüntü kümesini şuraya yazalım. FA değerleri şöyle diyebiliriz. 2'ye 0 şeklinde yazıldı. Ve diğeri de 3'e 3 şeklinde geldi karşımıza arkadaşlar. Evet, G için aynı şeyi yapalım. G fonksiyonunda da tanım kümesi A. A'nın değerlerini G'de yerlerine yazalım. Yani G2'yi araştırırsanız 3 kere 2 6 eksi 6'dan 0 geldi. G3'ü araştıralım arkadaşlar. 3 yazdınız 9 eksi 6'dan bu da 3 geldi. Evet, burada G'nin görüntü kümesini yazalım. 2'ye 0 şeklinde ve 3'e 3 şeklinde geldi. Şimdi FA ile GA'nın aynı değerleri getirdiğini görüyorum. O yüzden birinci öncül doğrudur diyorum. İkinci öncülde arkadaşlar böyle bir ifade biz bulmadık. Yani 0 ve 6 tanım kümesi olan A'da yoklar zaten. G fonksiyonu birim fonksiyondur demiş. Birim fonksiyon ne demekti? Önce onu hatırlayalım. Birim fonksiyonda parantezin içinde ne görüyorsunuz? Dışında da O olmalıydı arkadaşlar. G fonksiyonuna baktığınızda böyle bir durum söz konusu değil. 2 iken 0 çıkmış. Bu sağlıyor olmasına rağmen diğeri sağlamadığı için bu öncül de yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana.